Yakınlarınızla sohbetlerinizde sıklıkla duyduğunuz şöyle cümleler olabilir. Ya çok stresliyim bu aralar. Birazcık rahatlayabilseydim iyi olacaktı. Veya çok fazla sorumluluğum var. Ah bir tatil yapabilsem kendime geleceğim. Yıllarca insanların kendilerini bu şekilde ifade ettiğini dinledikten sonra gerçekten ilk kez bunun genel geçer bir düşünce olup olmadığını değil de doğru olup olmadığını sorguladığım bir hafta yaşadım ve bu videonun içeriği ortaya çıktı. Alabileceğimiz en büyük sorumluluğu almanın hayatımıza anlam katacağına inanıyorum. Bu tıpkı yiyecek olmayan bir yerde aç kalmanın, hiçbir sorumluluğun olmadığı bir yerde anlamı kaybetmeye denk olması gibi bir şey. Ve anlamı kaybetmek çok tehlikeli çünkü hayatında anlamı kaybetmiş insanlar heyecanlarını yitiriyor. Mutluluğu paylaşma şekilleri değişiyor mesela veya bir şeylere motive olup çalışmakta çok çok zorlanıyorlar. Diğer taraftan bize korkutucu gösterilse, insanların ifade şeklinden uzak durulması gerektiği çıkarılsa bile sorumluluk almanın harika yönleri var. Bugün yaptığım bu dört listelik maddeyi hem sizin için hem kendim için yapıyorum. Çünkü bunun tüm insanlar için geçerli olduğuna inanıyorum. Birincisi kurban mantığından kurtulmak. Eğer bir şey hakkında serzenişte bulunuyorsanız, onun hakkında dert yanıyorsanız aslında farkında olup ya da olmadan yaptığınız şey ona kendi üzerinizde bir güç vermek. Yani bir bahaneniz var ve o bahaneniz bir insanla ilişkili ise o insanın vicdanına kalmış oluyorsunuz tamamen. Sizin o değişimi gerçekleştirmek için kendi söz hakkınız kalmıyor. Ama aksine eğer geliştirmenizi istediğiniz bir yön var ve bunu bir fırsat olarak görüyorsanız ve bu yoldaki ilerleyişinizin temelde sizin emeğinizle ilgili olduğunu düşünüyorsanız sorumluluk çok daha basit, zaten yapılması gereken bir şey şeklinde algılanabiliyor. Eğer hiçbir bahaneniz kalmayan bir noktaya erişebilirseniz hayatınızın üzerindeki kontrolünüz olabilecek en yüksek seviyede oluyor. Ve bu gerçek manada böyle ana karakter duygusunu hissettiğiniz zaman, böyle film müziğinin başladığı zaman. İkincisi kendini eleştirebilmek. Sorumluluk kendini acımasızca yargılayıp her seferinde mutsuz olmak demek değil. Aksine umut içeriyor. Limitlerini, sınırlarını fark edip kendini eleştirebildiğin sağlıklı bir ortamda bunları geliştirmek için yollar aramak ve düzgün bir planla, tutarlı bir zihinle sorumlu olmak çok eğlenceli bir şey. Eğer tutarlı bir zihin, birbiriyle çelişmeyen değerler oluşturma konusunda yardıma ihtiyacınız varsa açıklamaya bir video koyuyorum. Üçüncüsü birlik olabilmek. Hayatta her zaman hem öğrenci hem de öğretmeniz. Öğrenmek istediğimiz şeyler var ve aktarabileceğimiz bilgilere sahibiz.
Eğer öğrenmek istediğiniz şey hakkında sizin gibi diğer öğrencileri bulursanız sorumluluğu paylaşma şansınız olabilir. Yani mesela yakın bir arkadaşınızla her gün bir içerik paylaşma konusunda bir yarışmaya başladınız ve her gün günün sonunda birbirinize rapor atmaya başladınız. Evet, böyle bir şey yaptım, böyle oldu, bunu yaptım, bunu yapamadım gibi. Yani süreçte yalnız olmak zorunda değilsiniz ve bunu paylaştığınız insanla da çok başka benzersiz bir ilişki geliştireceğinize garanti verebilirim. Dördüncüsü de cesareti öğrenmek. Sorumluluk aldığınız zaman hayatınıza yepyeni bir macera dahil oluyor. Zorlu bir yol. Fakat hayatınız anlam kazandığı için cesur olmak da bu zorlu yolda ilerlemek de sizin için daha kolay hale geliyor. Ortamınızda cesur olabilmeniz için artık duygularınızın, başka insanların ne düşündüğünün, içinde bulunduğunuz anın koşullarının bir önemi kalmıyor. Yani cesur olabilmek için elverişli bir ortam oluşturmuş oluyorsunuz kendinize. Çevrenizdeki tüm insanlar burun kıvırıp yüz çevirse bile sorumluluğun değerli olduğunu kendi tecrübenizle araştırarak keşfedebilirsiniz. Ve önünüze çıkan anlamla birlikte oluşan macerada keyifli bir hayat yaşama şansınız olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.